İnsan neden yaratılmışların en üstünüdür? Sokrates'in ünlü bir sözü vardır. Kendini tanı. Benzer bir şeyi ünlü Sufi Yunus Emre de söyler. İlim, ilim bilmektir. İlim, kendini bilmektir. İşte insanın bilmesi gereken en önemli şey, kendi sınırını bilip, sınırsızlığın peşinde koşmamasıdır. Peki ama neden? Çünkü insanoğlu sınırlı bir varlıktır. Önemli olan bunu anlamaktır. Nasıl mı? İşte böyle. Bir insan bir ton ağırlığı kaldıramaz. Bir insan 50 kilometre hızla koşamaz. Çünkü insan bedeninin bir sınırı vardır. Peki, bedensel olarak sınırlı olan bir varlığın metafizik olarak sınırsız olması düşünülebilir mi? Elbette hayır. Onun için insan ve bedensel olarak nasıl belli bir ağırlığı kaldıramıyorsa, düşünsel olarak da belirli bir fikrin ötesine geçemez. Geçerse aklını yitirir. İnsanın en büyük nimeti olan aklını kaybederse de diğer varlıklardan bir farkı kalmaz. İşte bunun için sınırı aşmamalı ve Allah'ın ona biçtiği sınırlar içinde kalmalıdır.